Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün Türk Hava Yolları hissesiyle video incelememize başlayalım. Teknik açıdan biliyorsunuz Türk Hava Yolları hissesiyle alakalı yukarı yönlü hareketlerinin belli bir noktada takılmış olduğunu ifade etmiştik daha öncesi. Özellikle şu bölümde. Hemen şöyle bir çizim araçlarını şöyle geri alalım. Çizmiştik. Hemen şunu kaldırayım net olarak gözükmesi için arkadaşlar şunları bir temizleyelim. Daha önce bizi takip eden arkadaşlar biliyorsunuz şu 52.85 seviyesinde bulunan direnç bölgesinin kırılmasında zorlanıyor diye bahsetmiştik. Teknik olarak burada bir ters bayrak oluşumu mevcuttu. Daha sonrasında özellikle RSI'nin kendi ortalamasının üzerine kesip işte 60 bandının da üstüne kırdıktan sonra teknik açıdan son 2 gündür gelen hacimli alışlarla birlikte hisse fiyatlaması bugün müthiş bir şekilde 55 lirada kapattı. Gerçekten güçlü hacimli alımlarla birlikte hisse yönünü yukarı çevirdi ve teknik açıdan aylardır kaldığı bu kanal içerisinde, yani 45 ile 52.80 civarındaki bu dinlenme bölgesini güçlü bir şekilde yukarı kırmış oldu. Baktığımızda Mayıs ayının sonundan beri, yani Mayıs, Haziran ve Temmuz ayı, bu iki ay bu bölgenin içerisinde geçmiş oldu. 2 ay sonunda hisse fiyatlaması güçlü bir direnç bölgesini kırarak bir üst bölüme attı. Teknik açıdan şimdi az önce belirttiğimiz gibi görmüştüğünüz bir kanal çalışması vardı zaten geçmişten gelen. O kanal çalışması hisse fiyatını belli bir noktadan zaten belli bir noktaya taşınacağını bize işaret etmişti. Şuradan şöyle en çok buradan rahat değiyor. Şöyle hemen hızlıca bir trend kanalını çizmiş olalım. Şu hacimleri kapatmak istiyorum arkadaşlar. Hacimleri zaten net bir şekilde güçlü olduğunu gördük. Bu noktada arkadaşlar artık gördüğünüz gibi kendi trend kanal ortalamasının üzerine doğru çıkma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan bu kanal direnç bölgesine ilk etapta buraya doğru bir gitme eğilimi gösterebilir teknik açıdan. Bu bölgede benim en çok takılmasını düşündüğüm bölgelerden bir tanesi Hull 100'dü. Hull 100 direnci 52-55 seviyesindeydi. Burayı kırıp kıramayacağı net değildi. Ben bu güçlü direncin kırılması halinde önünün açılacağını düşünüyordum zaten ama genelde bu Hull 100 direnci işte bir aşağı kırdı, burada geldi, Yukarı kırmayı beceremedi. Tekrar burada geldi. Dün yine bir kırılım gelmeyince artık buradan aşağı döner diye tahmin ederken bugün müthiş bir hacimli alımla birlikte hisse yönünü yukarı doğru çevirmiş oldu. Bu hacimler sonrasında da artık teknik açıdan baktığımızda yeni destek noktası 52.83, 52.85, 52.55, 52.40 seviyeleri güçlü destek noktaları olarak Türk Hava Yolları hissesinde takip edilebilir. Yine yukarı yönlü hareketin devamında 55.27 aylık R2 direnç bölgemiz, üstte 58.43, 61, 64 bu şekilde hisse fiyatlaması sıralanıyor arkadaşlar. Teknik açıdan tabi bu bölgeleri net bir şekilde geri çekilme alanlarıyla birlikte takip edebilmek için saatlik periyotta grafiğinde neler yaptığına hakim olmak gerektiğini her zaman hatırlatıyorum. Bu bölgede baktığımızda bizim temel olarak kullandığımız EMA 5 21 serisi güzel trend takipçisi olduğunu her zaman ifade ediyorum. Yine bu noktada yukarı yönlü hareketin devamı için özellikle aylık pivot değerlerinin üzerinde kalıcı oluyor olması hisse için önemli olacaktı. Yine trend şeklindeki bu hareketin devamında EMA ortalamalarında trendi takip ediyor olması ve aynı şekilde yelpaze şeklinde açılarak trende eşlik ediyor olması hisse için önemli. Hani teknik açıdan görüntüsel olarak baktığımızda hani şurada bir fincan kulp olayı mı var diye soranlar oluyordu. Hemen grafiği biraz temizleyip şöyle göstermek istiyorum. Hani biz burada bir hareket alanında ters bayrak olur mu diye uğraşırken şurada bir fincan, bir kulp çalışması yapıp hisse buradan yukarı tekrar bir güçlü atak sergiledi. Bu atak sonrasında tekrar onay için yataya mı gelir yoksa şu kırdığı üçgeni bölgesine mi gelir? Bunu kestirmek gerçekten biraz güç. Bunu piyasanın şartları belirliyor. Teknik açıdan hani zirve bölgesi olan 53'lü seviyeleri ana destek olarak takip edilebilir. Bu noktalara da dediğimiz gibi EMA kesişimleriyle eşlik edilebilir. Saatlik periyotta özellikle EMA 21 seviyesinin üzerinde kalabildiği sürece hisse fiyatlaması yukarı yönlü gücünü korumaya çalışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz hemen Tekfen olsun. Bu akşam T'lerden gidelim. Tekfen hissesinde de aynı kırılım gerçekleşmesi oldu. 26 lira bandında takılı kalan hisse fiyatlaması bir türlü o bölgeyi geçemiyordu. Şöyle geriye dönük baktığımızda arkadaşlar Hemen şöyle şekli büyütelim. Yani 26.04 zirvesi vardı. Bu bölgeyi bir türlü alamamıştı. Birkaç gündür, yani ikinci haftadır bu bölgede takılı kalan hisse fiyatlaması bugün yine güçlü bir hacimle birlikte, bugün endeks hisselerine güçlü hacimlerle birlikte yukarı doğru bir sürüklenme gerçekleştiğini net bir şekilde görüyoruz. Mevcut flamalar güçlü şekilde kırıldı. Güzel para girişleri olduğunu net bir şekilde gördük açıkçası. Teknik açıdan hisse fiyatlaması bu noktadan sonra aylık R1 direnci olan 27-26'ya ve daha öncesinde bizim çizmiş olduğumuz filama direnci de bu seviyelere geliyor arkadaşlar. 27-28 seviyelere doğru ufak ufak dinlene dinlene filama hedefine gittiğini net bir şekilde görüyoruz. RSI 70 üzerine atarsa daha da güçlü şekilde hareketlerini izleyebiliriz. Bu bölgeden sonra riskli bölge olarak üstte daha önceki tarihi zirvesi olan 29'lu seviyeye doğru gidip kırma mücadelesiyle karşı karşıya kalacak hisse. Bakalım orada ne yapacağını hep birlikte net bir şekilde göreceğiz. Bu bölgede özellikle dediğimiz gibi klasik yöntemlerimizde 5 günlük ortalamanın üzerinde hareketine devam eden hisse bakalım bahsettiğimiz direnç bölgelerinde güçlü geçip yoluna devam edebilecek mi? Saatlik periyotta bakmaya kalkarsanız zaten klasik olarak biliyorsunuz saatlik periyotta düzeltmeler yaparak gidiyor hisseler. Bu bölgelerdeki alsatları takip etmek biraz profesyonel iş ve vakit işi. Yani grafik başında olmak gerektiğini her zaman hatırlatıyoruz. Bu bölgeyi artık teknik açıdan baktığımızda kırdığı 26 direnci psikolojik olarak artık destek seviyesi olarak hissede takip edilebilir bir seviye olduğunu hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim Turkcell hissesine arkadaşlar. Turkcell hissesinde uzun dönemdir bir dip çalışması yaptığını net bir şekilde görüyoruz. Hemen şurayı tekrar hatırlatalım. Daha önce de bu grafikleri çizip anlatmıştık. Onun için çok fazla uzun vakit harcamak istemiyorum. Ama şöyle hemen ifade edelim. Bir tobo çalışması yaptığını 4 saatlik grafikte çizmiştik. Yatayda bu bölgeyi olgunlaştırmaya çalışıyor. Hisse hacimsel güç yakalayamıyor görüntüsü var. Belki de bu kadar aleni tobo çizdiği için götürülmüyor diyelim. Yani tahtacısı hisseyi yukarı doğru sürmek istemiyor olabilir. Zira bu tobo, Turkcell tobosu net bir şekilde görüldüğü için biraz da eğer talep görüyorsa hisseyi götürmeden işte milleti dökerek o şekilde götürmeye çalışabilirler. Teknik açıdan 19.85 seviyelerine gitme eğilimi gösterebilecek bir hareket alanı olduğunu ifade etmiş olalım. Hissenin potansiyel olarak yukarı yönlü hareketini devam ettirme gücü var.
THYAO hissesine baktığımızda arkadaşlar güzel bir trend yakaladı. Dip bölgelerden başlattığı hareketi yukarı doğru güzel güçlü bir şekilde sürdürüyor. Hala bir geri çekilme eğilimi gözükmüyor şu an için. Şöyle 4 saatlik grafikte de baktıktan sonra günlüğü de açtığımızda tüm EMA ortalamalarının üzerine hacimli şekilde harekete devam etmiş. Teknik olarak zirve bölgesi olan 88'li seviyelere tekrar gitme çabası içerisinde olduğunu görüyoruz. RSI 70 bandına gelmiş. Eğer 70 direnci güçlü bir direnç, burada satış yemeden yoluna devam edebilirse bahsettiğimiz 88'li rakamlara gitme ihtimali güçlenecektir. Tekniği net bir şekilde, güçlü bir şekilde çalıştırmış. Bu bölgede yine hemen baktığımızda R1 seviyesi 78.6 destek bölgesi olarak takip edilebilir. Yukarıda 83.4 direnç, alt bölümde 76.10 5 günlük ortalama ana destek olarak yine hissede takip edilebilir. Son olarak da Türk Telekom hissesine bakalım arkadaşlar. Türk Telekom hissesi yani oldukça geride kaldığını düşünüyorum. Teknik olarak yukarı potansiyeli, grafiksel olarak da güzel bir görüntüsü var. Eğer çalıştırırlarsa yani bu filama boyu 13,5-14 liralara kadar gitme ihtimali taşıyor. Teknik olarak aylık pivot değeri olan 8.91 üzerinde kaldığı sürece ilk etapta 9.40 ve 9.75 seri olarak gelmeli diye düşünüyorum. Bu bölgede dikkat çekmek istediğim en büyük hususlardan bir tanesi RSI bugün 50 üzerine tekrar atabildi ve burada bir RSI'nin yataydaki dük direnci var. Eğer burayı kırabilirse hacimli şekilde yine hisse fiyatlaması özellikle 9.40 üzerinde rahatlayacak gibi gözüküyor. Bu bölgeleri geçebilmesi lazım. 9.29, 9.40 önemli bölgeler hisse için. Eğer bu bölgeleri kazasız belasız geçebilirse hisse fiyatlaması teknik açıdan rahatlayacak. 9.08 ve 8.74, 8.75 bandı güçlü destek bölgeleri HUL 100 ve HUL 50 olarak söylediğimizde yine 5 günlük ortalaması 9.07'de olduğunu hatırlatalım. Hisse fiyatlaması bugünü 9.14'ten kapatmış oldu. Bakalım yarın ola hayrola diyeceğiz. Umarım güçlü bir trendini devam ettirerek güzel bir piyasa yakalayarak, trend yakalayarak yatırımcısını sevindirir. Evet arkadaşlar, hisseler için söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Hepinize bol kazançlı bir borsa günü diliyorum yarın için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.